Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Up, JüpiteR. Öncelikle nasılsınız? Diliyorum ki iyisinizdir. Ben biraz hastayım. Evet, onunla rağmen artist gibi karşınızdayım. Ama çok heyecanlıydım. Bunu göstermem lazımdı. Ee, uzun süredir de uyanığım. Uyumak da istiyorum. Bugün de biraz çok yoruldum. Biraz çok yoruldum. Başka da e, şimdi ben bir stüdyo ışığı aldım. Bendeki ışık dışında. Onu açmazsam çatlardım. Ondan dolayı şu anda bunu açıyorum. Size de göstermiş olayım dedim. Bu arada buradaki hiçbir ürün reklam değildir. İçimiz o konuda rahat olsun. Hadi gelin açak. Yoksa doğuracağım. Bu ne demek biliyor musunuz? Benim patlatacağım stres şeylerim oldu demek. Bunu çok seviyorum ben. Bunlar çok güzel bir şey. O yüzden zararlı ve zararsız kısımları ayırıyorum. Çünkü geri kalanını saklayacağım, yoksa annem çöpe atıyor. Kızıyor bana niye patlatıyorsun diye. Yani stres çarkı gibi bir şey aslında. Bunu niye patlatıyorsun mu var? Zaten sahte gebe olduğu için hala bağırmaya devam ediyor arkadaşlar. Heh. Yani konunun benimle hiçbir alakası yok. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Şu şekilde içinden ee, cihazı çıktı ama biraz şu şekilde darbeli çıktı. Bakacağım buna. Ondan sonra şu şekilde bu büyük ihtimalle demirli, demiriydi. Bu da biraz darbeli. Yani inşallah hasar olmaz. Gerçi içinde şeyi varmış da. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi burada bu şekilde şeyi var. Sıkacağım. Kurban oldum. O nasıl bir top oynama tarzıdır? Anasını yediğim. Heh. Bu şekilde açtık diyelim. Sıktık diyelim. Heh. Yani biraz giriş çıkışı zor. Onun dışında neyse şunu şöyle yapalım mı? Ay elektrik çarptı. Hala çarpıyor. He, bundan dolayı. Ay! Ondan sonra bu bu şekilde ama ben bunu nasıl açmayı bilmiyorum. Nasıl açmayı bilmiyorum. Ve bir kullanma kılavuzumuz yok. Şöyle acayip bir şey. Şemsiye gibi düşünün. Şu kısmı şuradan geçireceğiz ama nasıl geçireceğiz? Patlayabilir. Heh. Ay ne güzel hışırdıyor.
Şimdi ben böyle görmüyorum ki. Heh. Yapamıyorum. Yani daha doğrusu korkuyorum. Ben size sistemi göstereyim. İç sistem bu şekilde. Dışarısı şu şekilde. Şunu şöyle çöktüğümüzü düşüneceğiz. Ama çökemiyoruz. Hı. Çökemiyoruz çünkü bu buradan kayık. Hı. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Evet. Şöyle. Heh. Şöyle bir ışık hüznemiz oluyor. Bu diğerinin aksine biraz daha ışığı toplayacak, verecek. Onun ikisini, onun ikisinin farkını ben şimdi göstereceğim. Ama önce şu kankiloş kuşumun parçalı şeyine bakalım, motoruna. Yani şu kumandası geldi bu şekilde. Kablosu diğeriyle aynı. O yüzden aynı anda belki kullanmayabilirim. Bu da ışık motoru. Buraya nasıl olacak acaba? Burada da sağ olsunlar bir kullanma kılavuzu koymuşlar. Ben de pil niçin diyorum, şey içinmiş. Kumandası içinmiş. Şimdi önce size şöyle bir itelim. Cihazı da göstereyim ben size. Cihaz bu şekilde. Işık haznesi bu şekilde.
Buradan dereceleri falan ayarlanıyor. Şarj yeri, açma kapatma yeri. Bu kapatma. Pardon, şu açma, bu kapatma. Bu derecesi. Full döndüğü için tam olarak nerede duracağımızı bilemeyeceğiz gibi. Burası ayar kısımları. Çok merak ettim şu an gerçekten. Gel bakayım sen bir şöyle. Şimdi bu kutudan çıktı. Bunu arkadaşın arka tarafındaki tek deliğe, çiftli deliğe şöyle ıh, sokuyoruz. Tam oturttuğumuzdan emin olmalıyız. Köklemezsek olmuyor. Ondan sonra fişi de böyle sokacağız. Soktuk. Hazır mıyız? Hazır değiliz. Şoku yapıyorsun. Abi. He, bunlar rengiymiş. Abi çok. Tuti. Tuti. Nerede Allah bilir Tuti. Şimdi size şu şekilde göstereyim mi? Kanka gel hele.
Bu ne lan?
Kardeş nasıl?
Ne için bu?
Bu işte profesyonel lamba.
Çok iyi. Gözüm kör oldu. Çok güzelmiş.
İşte böyle bir şey. Yani yakından da gösterelim. Abi çok iyi. Şöyle yapsam içim görülür mü? Ay sıcakmış. Huh! Yandım. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah. Da biraz sıcakmış. Öğrenmiş olduk. Ondan sonra biraz hızlı ısınıyor. Onu da artık alttan alacağız. Yapacak bir şey yok. Önce bunu mu buna soksak? Onu buna kolay mı takarız acaba? Bilemedim. Önce bunu buna sokacağım. Şuna, şu mahlukata. Burada zaten yerleri var, şu şekilde oyukları var. O oyuklardan geçireceğim şu çıkıntılarını. Heh. Sonra şu şekilde çevirdim, artık düşmez. İyice tamirci usta gibi bir şey oldum ben de ya. Sonra şunu arkadaşlar bunu buraya oturtuyoruz. Ağzıma da hiç yakışmıyor ya. Ya da yakışıyordur belki, bilmiyorum.
Benim çocuğum dile geldi. Ne oldu? Kardeş nereye gidiyorsun lan? Heh. Tabii bu böyle olmayacak. Bu kadar az bir yerde olacağını sanmıyorum ama yine de biraz büyütek canım ama bu da sanki çok az gibime geldi. Neyse diyelim. Bu şekilde ben video çekiyorum. Bu arkadaş şöyle gelecek. Siz onu görmeyeceksiniz ama şu an görmeniz lazım. E nasıl çalıştıracağım? Heh. Şimdi burada da kumiş koloş koloşum var. Bunu aldım. Sağ olsunlar şuraya pil koymuşlar. Onu da çıkarayım. Aa, bu otomatik, ben bir de çoğaltıcı aldım. Neyse bir şey olursa kullanması kalsın. Açıyoruz. Kumandamızı gösterdim mi hatırlamıyorum. Kumandamız da bu. Böyle bir mahlukat. Aa, çok güzel bir şey. Neyse en son bunun üstüne zıplayacağım. Ay düştü. Bu bir. Bu iki. Kumiliş koşum. Heh. Bunu geri koyalım. Bizimkilerin ağzında telef olmasın bu. Hı. Pili biterse de yapacak bir şey yok artık. Tamam. Ay. Şimdi bu böyle. Of, efsane bir şey ama. Beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi ya bence senin çalışman lazım değil mi ya? Kumandayı süs diye koymuşlar. Kumanda çalışmıyor. Hani poşet desem diğerlerini de poşetliyorum. Bunun poşetle alakası olduğunu düşünmüyorum. Desek ki hadi uzaktan olduğu için yakından da çalışmıyor arkadaşlar bak. Şey ayıp olmazsa bölüm geçmek için bile tüm tuşlara bastım. Bu kumanda tırt. Evlensem çocuğum olur. Hala pat pat patlatıyorum ya.
<sighs> Çok seksi görünüyorsun yani. Etkilendim. Şu an görüntü kalitesini gerçekten çok derecede merak ediyorum. Yani görüntü kalitesinden kastım ışığın nedenli güzel gelmesi. O önemli bir noktaydı. Çünkü diğerinde direktmen vurduğu için çok fazla derecede ışığı yaymıyordu. Biraz daha ışığı yaydığını sezinliyorum. Ee, gerçekten de sezinlediğim gibi olmasını temenni ediyorum şimdi doğruya doğru konuşmak gerekirse. Biraz şuralarını yamuk mu yapmışım, kendim yamuk, ondan da emin değilim. Ben e, fiyat bilgisi vermem normal mi değil mi bilmiyorum. O yüzden bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ama dediğim gibi burada herhangi bir şekilde bir reklam yok. Ben zaten içerik üreticisi olduğum için tamamen kendi canı gönülümle aldım bunu. Bakalım İnşallah aileme uğurlu, şanslı ve bol bereketli gelir. Gayet de güzel günler geçiririz. Çünkü diğer ışığımla da hemen hemen bir rahat olmuştur ya. İki, iki buçuk, üç yıl rahat olmuştur. Senle de güzel günlerimiz olur be. Ne diyorsun? Sana bir isim de verelim. Düşünürüz bunu ha? Hmm, gece düşüneceğiz seninle. Neyse ruj yapmayayım şimdi. Daha işimiz var seninle. Evet arkadaşlar. Bu arada şu şekilde seçenekler var. Bu şu an kırık beyaz gibi. Sonra gün ışığı var. Gün ışığına gidemiyorum. Şu an gittim. Böyle gün ışığının koyusu, açığı, tam beyazı, hafif beyazı. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama ben tüm detayları buradan görebiliyorum. Ah. Ah. İşte böyle. Şimdilik bakalım bu deneme sürecinde ne kadar iyi olacak. Gerçekten memnun mu kalacağım? Bunu görmüş olacağım. İnşallah memnun kalırım. Yani çünkü isteyerek aldığım bir üründü. Pişman olmayı da istemiyorum. Bakalım haneme hayırlı uğurlu olsun. Ben bayıldım arkadaşa. Bir etkilendim mi doğrusunu söylemek gerekirse. Öyle. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bebeğimi nasıl buldunuz? Fikirlerinizi mutlaka aşağıya bekliyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Ana, kumanda çalışmıyor. Kumanda çalışmıyor. Bir şey derdim mi? Demiyorum.